Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Yay burcu ve yükselen Yay burcu için tarot açılımı yapıyorum. Açılımımız arkadaşlar yirmi dokuz Eylül beş Ekim haftası için olacak. Bakalım bu hafta Yay burcu ve yükselen Yay burcu için nasıl geçiyor, neler öngörülür? Evet, önce bir genelinde bakalım, sonra her zaman gibi detaylı. Evet, Yay burcu. Sevdiği kişi için değerli ve kıymetlisin. Aynı zamanda da finansal konularda yatırımlar ve kazançlar gösterir. Bu hafta Yay burcu için finansal alanda başarılı bir hafta, yatırımlar, kazançlar elde edebileceğinize, başarılı yatırımlar yapabileceğinize gösteriyor. Ayrıca bir aşk, aşkla başlayan ilişki, aşık olmak, düşündüğün kişi seni çok seviyor. Ayrıca arkadaşlar kimi e, düşünüyorsanız şu an bu kişi size hem de çok hem çok seviyor, hem de onun için siz değerli ve kıymetlisiniz. Ama arkadan iş çevirme, yakındaki düşmanları, strateji ve manipülasyon arkadaşlar. Ayrıca bu hafta yakındaki düşmanları, bunlara ilgili bir strateji ve manipülasyonlara karşılaşabileceğinize, bazı yakın insanlarla seni manipüle ettiğini, bazı konularda yalan söylediğini bunu fark edebileceksin. Ama da zeki bir kişiliksin, bu olayları çözeceksin. Evet, bir yalan ve kurnazlık görünüyor ama e, ne demek? Bu hafta böyle bir sende bir e, zeka var. Bunu kim ne için yapıyor, kim neden yalan söylüyor, ne gibi manipülasyon yapıyor, amaçlar nedir? Bunu hep her şeyi çözüyorsun. Evet. Ee, devam ediyoruz arkadaşlar. Yay burcu bu hafta senin için önemli olaylar, önemli konular nedir bakalım. Pardon, kartlarım düştü. Evet, bu hafta için Yay burcu için önemli olaylar. bir, iki ve üç ve bakalım işleriniz, parasal durumunuz ve özel hayatına dair bu hafta gelişmeler. Bakalım önemli olay, önemli konular. Deli kartı. Ee, ben size öyle söyleyeyim, bu hafta beklemediğiniz olaylar çok olur bak. Deli her zaman yeni şeyler. Yeni hayatınız bazı şeyler olacak. Yeni insanlarla tanışacağınız sabah bak bu da yeni insanlarla tanıştığınız zaman bu bir yeni bir aşk başlangıcı da olabilir. Ve deli kartı her zaman yeni bir fırsatlar görünüyor arkadaşlar. Yes, yeni, yeni alanlar. Şeylerle karşılaşacaksınız ilk defa. Mesela yeni bir iş, yeni bir proje, daha hiç yapmadığınız şeyler yapacağınızda, hiç gitmediğiniz yerlere gidebileceğinizi gösteriyor. Ve belki bir için bu deli kartı yeni bir şanslar mesela birileri sana tekrar bir şans isteyebilir, tekrar bir şans vere, verebilir ya da herhangi bir ilişkiler her zaman yeni bir seviye geçişi olabilir. Devam ediyorum. İkinci olay ve İmparatoriçe kartı. Bakar mısın? İmparatoriçe tekrar bize yeni şeyler doğuşu vaat eder. Ve bu güzel bir enerji, bolluk, güzellik, sevgi enerji.
Ee, ve yeni şeyler doğuşu bu sizin için yeni şeyler olabilir. Tabii ki birileri için bak deli kartı ilk defa bir hamilelik olabilir ya da doğumlar olabilir söz konusu. Hani böyle durumlar yoksa yeni bak yeni bir proje, yeni bir iş ama yeni bir alanda. E şeyler, yeni şeylerle karşı karşı kalacaksın ama bu imparatoriçe bu yeni şeyler size arkadaşlar ne ver getirecek? Bolluk, bereket, mutluluk getirecek, konfor, lüks getirecek arkadaşlar. Devam ediyoruz. Üçüncü olay. Evet, kupa yedilisi bak. Sana tepsiyle sunulacak bazı şeyler olur. E, tepsiyle sunulacak bazı fırsatlar. E, bunları ne yapacağı bilemezsin. Biraz böyle, çünkü neden ne yapacağı bilemiyorsun. Mesela sana bir yeni bir fırsatlar sunuluyor. Yeni bir teklifler oluyor. Ve burada neden dediğim gibi bunu ilk defa öyle şeyle karşı karşı kaldığınız zaman mesela bunu tecrübeniz yok. Bunu işi yapabileceğin, yapabileceğinize tecrübeniz yok. Ve onun için birazcık kaygılarınız var, düşünceleriniz var. Acaba başarabileceğim mi, yapabileceğim mi? Ben nasıl yapayım, nasıl bir doğru davranayım? Onun için arkadaşlar burada birazcık biraz bir karışık yaşayabilirsiniz. Onun için birazcık gerçekçi olmanız lazım. Ve herhangi bir fırsatları çıkıyorsa size, size yapabil, siz yapabileceğiniz seçin. E, ne demek yani? Size yeterli olan ve size gerçekten yapabileceğiniz şeyler bir teklifleri alın e, ya da seçimleri yapın. Çünkü burada bir deli kartı ne demek? Bazı hata da yapabilmek. Bak çok fazla her şeyi alırsın. Çok fazla mesela hiç on, bilmediğin işe kalk, kalkışırsa buna deli kartı ne demek? Büyük bir de hata da yapabilirsin. Onun için bu konudan böyle biraz gerçekçi olmanız gerekecek. Bakalım işleriniz, o tılsımı bakar mısınız? Yeni bir başlangıçlar, yeni bir işler, yeni bir sözleşmeler imzalanıyor bu hafta. Ayrıca yay burcular bu hafta yeni bir işin, yeni bir zemin yapıyorlar. Ne demek? Bir zemin atıyorsunuz, bir başlangıç yapıyorsunuz. Bir başvuru yapıyorsun olabilir bak. Bu da bir başvuru yapıyorsunuz. E bu deli kartı belki bu ilk defa böyle bir şey başvuru yapıyorsunuz olabilir. Ya da bir anlaşma yapıyorsunuz. Çünkü bu tılsım e, parası her zaman bir e, yeni bir başlangıç somut. Ve inan ki bu başlangıç sana kar getirecek. Mesela burada dediğim gibi finansal alanlar, yatırımlar ve kazançlar. Ya da ne bu, bu hafta herhangi bir yatırımlar yapıyorsun. Bu yatırımlar sana hmm, bir kazanç getirecek arkadaşlar. Ya belki de bir şey de satın, satın alacaksın.
Parasal durum, o da kılıç ası. Parasal durum, parayla ilgili bütün sorunları çözebileceğinize bir hafta görünüyor. Parayla ilgili sorunuz varsa onu bu hafta bunu her şeyi çözebileceğiniz, bütün netlik getirebileceğinizi gösteriyor. Ayrıca kılıç ası bir para ilgili bir haberler olabilir. Bir şey netleşir, bir sonuç ulaşabilirsin. Mesela bir şey bekliyorsan, bir yerden para bekliyorsun, ha cevap mı bekliyorsun, sonuçlanamazsa bekliyorsa bazı şeyler para ilgili. Evet, bu hafta her şey sonuçlanacak. Sorun varsa bunu çözeceksin. Devam ediyoruz. Özel hayatına dair Asa Kralı, Yay burcu sensin demek. Bu hafta sen <clears throat> aşk hayatında aktif olacaksın Asa Kralı. Enerjili, isteklisin. Sen kendi özel hayatına dair sen bu, bu hafta kendi enerjidesin. Asa Kralı çıkıyor enerji. Ne demek? İsteklisin, heyecanlısın. Bir şey yapmak istiyorsun, ne bileyim partner e, mutlu etmek isteyebilirsin, partner, partner seni mutlu etmesini istersin. İstekleri çok olacak ve heyecan arayışta yay burcular bu hafta. Ne demek ateş enerji, ne demek bu iç dürtüleri enerji yükseldiğiniz bir hafta. Sevgiyle ilgi isteyeceğinize ve bunu vereceğinize. Çünkü böyle bir potansiyeliniz var. E bakalım Katina neler söyleyecek? Evet. Yaşadığın ilişkilerde kadın birazcık mutlu değil. Neden? Kadın yaylar varsa yaşadığınız ilişkilerde mutlu değilsiniz. Ayrıca birazcık görünüyor ki <clears throat> burada bir e, güven sorunu var. Güven sorunu var. Ve ilişkilerde bazı kişiler birbirine karşı saygı sorunu var. Ve hata yapma ihtimali çok yüksek. Ayrıca partnerler arasında bir sorunlar var bak. Sorunlar olduğunu gösteriyor. Ve bunun, bu sorunlar içinde, bu sorunlarda, bu ilişki içerisinde daha çok kadın eziyet çekiyor. Ee, hata ama çünkü belki erkek tarafı daha çok hata yapıyor arkadaşlar. Ama hata yapan burada arkadaşlar vicdan da, vicdan azabı da çekebilir. Çünkü var bu ilişkiler ne demek? Kıskançlık var ve alaycı e, sözler, kelime. Kıskançlık var ilişkilerde ve partnerler birbirine karşı daha çok alaycı, alaycı e, konuşuyorlar. İlginç. Yılan.
Yılanla senden korktuğu için seni istemeden soktu. Kendi savunduğun, bu yüzden onu affedeceksin. Yılanlar var. Ne demek ama yılan, savunma ve korku. Yılanlar senden korkuyor artık. Bak düşünün, yılanlar yay burcu bu hafta senden ateş enerji senden korkuyor. Ne demek? Ee, <clears throat> düşmanlar varsa özel hayatına dair bunlar senden korkacaklar. Kendini savundu. Bu yüzden onu affedeceksin. Bak ayrıca mesela partnerin arasına bir sorunuz vardı. Bu hata yaptı. Onu affedeceksin. Dedim ki bazı, bak buradan görünüyor ki yılanlıklar ne demek? Partner arasına birileri girmeye çalışacak, birileri zarar e, bozmaya çalışacak ama yapamıyor. Yapamıyor. Ve yaptığı şeyler mesela birileri partner arasında bozmaya çalıştığı zaman yaptığı bu tuzakları kendi içinde kuruyor bak. Yalan ve kurnazlık ne demek? Yılanlık da burada. Ama dediğim gibi sen zeki bir kişiliksin. <clears throat> Olayların ne için yapıldığını çözüyorsun. Ve kim ne yaptıysa kendi kurduğun tuzakları içine düşüyorlar. Evet, devam ediyoruz yay burcu. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi ve pazar. Evet, pazartesi nasıl bir gün? Kupa kralı, güzel bir gün sizin için. Duygularınızı, duygusal bir gün, iyi niyetli, söyle bir iyi niyetli insanlarla karşılaşacağınızı ve sen böyle sevgi dolusun, herkese iyilik yapmak istiyorsun, herkese ne bileyim kucaklamak istiyorsun bir gün görünüyor. Salı, salı için seni tılsım e, dokuzlusu para. Para konusunda güzel finansal alanlar başarılı bir gün. Demek e, para geliyor, para kazanıyorsun, herhangi ikramiye, ödüller alıyorsun. Ve burada tılsım dokuzlusu güzel bir rahat ve keyifli bir gün görünüyor. Çarşamba biraz stresli bir gün, çok fazla düşüncelisin. Ya dolduruşa geliyorsun ya da kendi kendini dolduruşa getiriyorsun. Kupa yedisi. Çarşamba, perşembe nedense psikolojik olarak biraz karışık bir gün. Birileri sürekli seni dolduruyor bak. Dolduruşa geliyorsun. Çarşamba, perşembe dinleme kimseye çünkü sana birileri e, yalan bilgiler veriyor. Cuma adalet kartı. Cuma günü belki birileri bir yüzleşme olabilir. Birileri bir açık açık konuşacaksın. Bak adalet kartına belki birileri sana bir şey söyledi. Yanlış olduğunu, yalan ortaya çıktı. Bundan hesap soracaksın. Sanki cuma günü ad, bir hesaplaşma günü. Birileri için burada adalet kartı ne demek? Ne ekersiniz onu biçersiniz. Buna onu cuma günü dikkat edin. Bir şey söylersiniz, bir şey yaparsınız, bunu hesap vermeniz gerekir. Birileri için burada bazı hukuki ilgili konular olabilir.
Cumartesi kupa onlusu aile meseleleri gündemde olma olacak. Kupa onlusu, kupa onlusu tamamlama enerji. Bir hesaplaşmaların sonunda bazı sonuca ulaşacağınız ya da mahkeme herhangi bir davanız varsa bu hafta sonu bu davalara sonucu gelebilir. Bir hafta sonu güzel bir gün aileyle geçireceğinize bir günler görünüyor. Güzel güzel bir sohbetler, buluşmalar, misafirler. Evet arkadaşlar, bugün de açılımımız sona erdi. Yay burcu size güzel bir hafta geçirmenizi diliyorum. Sizden ricam Yay burcu bak, sizden rica ediyorum. Video beğenin, yorumlarınızı yazın, paylaşın. Çünkü bak Yay burcu hala sizden bir şey yok, hareket yok. Hoşça kal.